Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yeni nesil üslü sayılar sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlıyorum. Bir ortamda bakteri sayısı her bir saatte dört katına çıkıyor. Başlangıçta otuz iki bakteri bulunduğuna göre bir günün sonundaki oluşan bakteri sayısını soruyor soruda bana. Başlangıçta yani sıfırda otuz iki bakteri, bakteri var. Tabii ben bunu iki üzeri beş şeklinde yazabilirim. dört katına çıkıyor. Şuraya geleyim. iki üzeri beşi ben dört ile yani ikinin ikinci kuvvetiyle çarpabilirim. Aynı tabanda yazmak için. Demek ki bir saatin sonunda iki üzeri yedi bakteri oluşacak. Bir saatin sonunda iki üzeri yedi bakteri oluşuyor. İkinci saatin sonunda iki üzeri dokuz. Üçüncü saatin sonunda iki üzeri on bir diye devam ediyor. Tabii ben bunu yirmi dörde kadar yazmayacağım. Bir kural bulmaya çalışacağım. Başlangıçta iki üzeri beş var. iki üzeri iki n şeklinde ilerlemiş. Bir günün sonunda bakteri sayısını sorduğu için n yerine yirmi dört yazıyorum arkadaşlar. iki üzeri beş, iki üzeri iki çarpı yirmi dört, iki üzeri beş, yirmi dört ile ikiyi çarparsam kırk sekiz. Tabanlar aynısı, üstleri ben topluyorum arkadaşlar. iki üzeri elli üç elde edebilirim. Bir günün sonunda iki üzeri elli üç bakteri oluşur. Cevabım D şıkkı, tam olarak çıkmamış ama. İkinci soruya geçiyorum. Bir inek bir saatte on çarpı iki üzeri eksi üç litre süt vermektedir. Bir yetişkinin de süt ihtiyacı aylık üç üzeri iki litreymiş. Bir ay boyunca bir inekten alınan süt kaç yetişkin e, süt ihtiyacını karşılar? Bana bir saatte verilen sütü söylüyor. Bir ay otuz günse ve bir gün yirmi dört saatse bir ayda yedi yüz yirmi saat vardır arkadaşlar. Ben on çarpı iki üzeri eksi üçü yedi yüz yirmi saatle çarparsam otuz günlük bir ineğin verdiği sütü bulabilirim. Yetişkin bir insan üç üzeri iki litreymiş süt ihtiyacı. üç üzeri ikiye böldüğümde kaç kişinin süt ihtiyacını karşıladığını bulabilirim. Kuvvetler e, ufak olduğu için direkt açabilirim arkadaşlar. on çarpı yedi yüz yirmi. Negatif kuvvet olduğu için ben bunu paydaya yazarım. iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki şeklinde yazarım. yedi yüz yirmiyi on ile çarparsam yedi bin iki yüz. ikinin sekizinci kuvveti, özür dilerim, ikinin üçüncü kuvveti sekiz. üçün ikinci kuvveti dokuz. yedi bin iki yüz bölü dokuz kere sekiz yetmiş iki. yedi bin iki yüz yetmiş ikiye bölersem yüz kişiye yüz kişinin ihtiyacını karşılarmış. yedi yüz yirmiyi yetmiş ikiye böldüm. Bu sorumuz da bu şekilde çözülüyor. Diğer sorumuza gelelim. iki üzeri A otuz yediymiş. üç üzeri B seksen üçmüş. beş üzeri C yüz kırk dörtmüş. Yani şöyle düşünebilirsiniz. ikinin kaçıncı kuvveti otuz yedi elde ederim? Ya da üçün kaçıncı kuvveti seksen üç elde ederim? Ya da beşin kaçıncı kuvvetini yüz kırk dört elde ederim? Hiçbir şekilde kuvvetleri birbirini tutmuyor. Ama aralığını biz bulabiliriz. Bir aralık bulmamız isteniliyor. Tam bir değer, tam bir A, tam bir B ve tam bir C değerini istemiyor arkadaşlar. Şimdi ikinin beşinci kuvvetinin otuz iki olduğunu biliyoruz. üçün dördüncü kuvvetinin seksen bir olduğunu biliyoruz. beşin üçüncü kuvvetinin yüz yirmi beş olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman otuz yedi olduğuna göre otuz ikiden yani beşinci kuvvetinden büyük bir değer alması lazım. Yani A beş ile bir fazlası altı arasında. Aynı şekilde B de dört ile beş arasında. C de üç ile dört arasında. Burada görüldüğü üzere A en büyük oluyor bizim. Ondan sonra B geliyor. Ondan sonra C geliyor. Tam olarak bir değer bulamıyorum. Aralık bulabilirim ama. Bu sorumuz da bu şekilde yapıldı. Şimdi bu soruda hem üslü sayılarda çarpma işlemi hem de üslü sayılarda toplama işlemini kullanacağız bu soruda. dört üzeri dört tane öğrenci var. Öğrenci var. sekiz üzeri iki personel var. Öğrenciler iki tane ağaç dikiyor. Personel de iki üzeri üç tane ağaç dikiyor. Şimdi arkadaşlar önce bir bakalım. Bunların hepsinin ben aynı tabanda olması gerekiyor. Ben şu kısmı dördü ikinin ikinci kuvveti, bir de dördüncü kuvveti var. Kuvvetin kuvvetinde kuvvetleri ne yapıyorum ben? Çarpıyorum. iki üzeri sekiz. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. sekiz ikinin üçüncü kuvveti, bir de ikinci kuvveti var. Kuvvetin kuvvetini kuvvetleri çarpıyorum. iki üzeri altı oluyor. Öğrencilerin diktiği ağacı bulmak için şöyle ayırayım. iki üzeri sekizde ikiyi çarpıyorum arkadaşlar.
ikinin üzerinde gizli bir bir var. Tabanlar aynıysa üstleri ben çarparım. Özür dilerim, toplarım. sekizde bir topladım, dokuz elde ettim. Aynı mantıkla personel için hesaplamam gerekirse iki üzeri altı ile iki üzeri üçü yine çarparım. Tabanlar aynısı, üstleri topluyorum. Bu da iki üzeri dokuz elde ettim. Öğrenciler iki üzeri dokuz tane ağaç dikiyor. Personel de iki üzeri dokuz tane ağaç dikiyor. Ben bu ikisini ne yapacağım arkadaşlar? Toplayacağım. Toplam kaç tane ağaç dikildi? Tabii üslü sayılarda toplama çarpma gibi değil. Bunların başlarında gizli bir ne var? bir var. bir ile biri topluyorum. iki katsayılar toplanır. iki üzeri dokuz. Bunun başında gizli bir bir vardı. Tabanlar aynı, yine üstleri topluyorum. iki üzeri on elde ettim. Bana soruda bir ağacın dikileceği alan dört metrekare olduğuna göre ne kadar e, bize kaç metrekarelik yer olmalı? Bir ağaç dört ise iki üzeri on ağacı bulmak için iki üzeri onu ben dört ile çarpmam gerekiyor. Farkındaysanız hep aynı tabanda yazmaya çalışıyorum. dördü de keza aynı tabanda yazacağım. ikinin ikinci kuvveti. Tabanlar aynı, yine üstleri topluyorum. Cevabım iki üzeri on iki elde ediyorum. Bana iki üzeri on iki yer lazımmış. Bu sorumuz da bu şekildeydi. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz altıgenle alakalı bir soru. Çok fazla bir bilgi istemiyor benden. Şimdi altıgen şeklindeki arsanın çevresi iki yüz kırkmış. Bu arsanın etrafına iki üzeri yedi metre uzunluğundaki tel A noktasından başlayarak e, ok yönünde tel ile çevrilmek isteniyor. Hangi kenarda biter diyor. Şöyle altıgeni çizeyim ben. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ben altıgenin çevresini vermiş bana. Bana bir kenarını soruyor. Bulmam gerekiyor. iki yüz kırkı altıgen olduğu için altıya bölersem kırk elde ederim arkadaşlar. Düzgün dediğine göre bütün kenarları eşit. Demek ki şuraya A dersem, B dersem, C, D, E ve F dersem bütün kenarları kırkmış. Şimdi ok yönünde kırktan başlayarak, A'dan başlayarak ilerleyelim. bir kırk gittim. İkinci kırk gittim, seksen oldu. Üçüncü kırk gittim, yüz yirmi oldu. Ama yüz yirmi sekizde bitecek. Nerede biter? Şu E ile D arasında benim telim bitecektir arkadaşlar. Şurada sekiz birim gitti. Buraya yüz yirmi, yüz yirmi sekiz vardı. sekiz birim gitti. O zaman D E kenarında benim telim bitecektir. Cevabım C şıkkı.
Biraz daha karışık bir soru. Kısa ama zorlanabileceğiniz tarzı bir soru. X'ler için, işin içine girince sıkıntı oluyor. Şimdi altı üzeri x artı bir ile üç üzeri x artı üç birbirine eşitmiş. Bana soruda bu şekilde bir bilgi veriyor. Şimdi tabanlar aynı değil, üstler aynı değil. Nasıl eşitleyeceğim? Yapacağım şey şu arkadaşlar, parçalama yapmam lazım. Burada parçalayacağım sayım ne? altı. Ben şöyle parantez içinde altıyı üç çarpı iki şeklinde yazabilirim. Üzeri x artı bir. Gerisini aynen yazayım. Hatta soruyu da kapatalım. Bu kuvvet hem üçün hem ikinin kuvvetidir değil mi arkadaşlar? O zaman ben üç üzeri x artı bir çarpı iki üzeri x artı bir olarak dağıtabilirim. Gerisini aynen yazıyorum. Burada tabanları eşit olan hangisi? üç üzeri x artı bir ile üç üzeri x artı üç. E birbirlerine orantılıyım arkadaşlar. Belki bir şey gelecek. Şunlar aynı olduğu için birbirini götürür. Ne kaldı burada? X artı bir kaldı. Burada nasıl götürür arkadaşlar? Üsttekini aynen yazıyorum bölme işleminde. Alttakinin işareti değişiyordu değil mi? Tabii x'in işareti değişirken birin işaretini değiştirmeyi unutmuyoruz. X'ler gitti. üçten biri çıkarttım. iki elde ettim. Şunu da parçalayayım. iki üzeri x çarpı iki üzeri bir olarak parçalanır mı? Evet. üçün ikinci kuvvetini şöyle dokuz olarak yazayım. iki üzeri x çarpı ikinin birinci kuvvetini de iki olarak yazabilirim. Her tarafını ikiye böldüğümde iki üzeri x'i dokuz bölü iki olarak bulabilirim. Bana soruda neyi soruyor arkadaşlar? Şöyle ayırayım. iki üzeri x artı ikiyi soruyordu. Bana soruda sorduğu kısım buydu. Burada önemli olan ben x'i bulmayacağım arkadaşlar. Bu tarz sorularda kuvvetli, kuvvette x varsa x'i bulmak istenmiyor benden. Benden sadece şu kısmı bulmam yeterli. Şurası iki üzeri x çarpı ikinin ikinci kuvveti şeklinde yazılabilir. iki üzeri x, ikinin ikinci kuvveti dörttür. Ben zaten arkadaşlar ikinin ikinci kuvvetini şurada bulmuştum. dokuz bölü iki olarak yazabilirim. Bir de dört vardı arkadaşlar. Şunlar birbirini götürüyor. Burada iki kaldı. dokuz ile ikiyi çarptığımda cevabımın on sekiz olduğunu bulabiliyorum. Şurası iki. Pek ikiye benzemedi ama.
Cevabım Bursa. Diğer sorumuza bakalım. Şimdi diğer sorumuzda seksen litrelik zeytinyağı, şöyle gözükmüyor ama ikinin birinci kuvveti, ikinin ikinci kuvveti, ikinin üçüncü kuvveti ve ikinin dördüncü kuvveti litrelik bidonlara doldurulmak isteniliyor. Burada önemli olan kısım her farklı bidondan en az birer tane kullanılacak. Yani bunlardan kullanılacak arkadaşlar. Bunları bir açalım. iki, ikinin ikinci kuvveti dört, sekiz ve on altı. Bunları bir toplayayım, ne kadar ediyor? Kaç litre ediyor? Topladığımda otuz litre bulurum. E seksen litre vardı. Bir seksenden otuzu çıkartalım arkadaşlar. Geriye elli litre kaldı. Öyle paylaştıracağım ki arkadaşlar en az bidona ihtiyacım olacak benim. En az bidona, bidonu elde edeceğim. elliyi elde etmek istiyorum. Şimdi bakıyorum. Bu on altıdan neden on altıyı seçiyorum? En büyüğünü seçiyorum. En az elde etmek için ben en büyüğü seçmem gerekiyor. on altıdan elliden küçük bir katını alalım. üç katını alalım. kırk sekiz. on altıdan on altı litrelikten üç tane seçersem kırk sekiz. Geriye ne kadar litre kaldı? elliden kırk sekizi çıkarttığımda iki litre kaldı. E, iki litreyi de şuradan seçerim arkadaşlar. Bakın şurada ikinin birinci kuvveti iki idi. Toplam kaç tane bidonum oldu? on altıdan şuradan üç, ikiden buradan dört tane vardı. Bunlardan da birer tane kullandım. bir, iki, üç, dört. Buradan da dört tane geldi. En az sekiz bidona ihtiyacım var. En son sorum şu şekilde ama gözükmediği için ben şunu şu şekilde yazdım. Bana soruda A'yı soruyor. Soruda her bloktaki sayı altındaki duran iki bloktaki üslü ifadenin çarpımına eşittir. Yani ben bu ikisini çarpıp üsttekini elde ediyorum. A'yı bulmam için önce bazı kutuları bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bilinen taraflardan gitmem gerekiyor. Tabii her zaman yaptığım gibi diğer sorularda da yaptığım gibi bunların aynı tabanda yazılması gerekiyor. dördün ikinci kuvvetini ben ikinin dördüncü kuvveti olarak yazabilirim. Aynı şekilde dördün yirmi üçüncü kuvvetini ikinin kırk altıncı kuvveti olarak yazabilirim. sekizin on ikinci kuvvetini ikinin otuz altıncı kuvveti olarak yazabilirim. Hepsi ikinin kuvveti şeklinde yazıldı. Şimdi bakıyorum, bu taraftan gitmem daha mantıklı. Şu ikisini çarpmışım, iki üzeri dört bulmuşum. iki üzeri üç ile neyi çarparsam iki üzeri dört elde ederim diyorum. Tabii ki tabanları aynıysa üstleri topluyorum. Bakın üç ile neyi toplarsam dört elde ederim. iki üzeri bir. Buradan devam ediyorum. Tabanları aynıysa üstleri yine topluyorum. altı, bir ile topladım yedi. Burası iki üzeri yedi.
Aynı şekilde e, nereden devam edebilirim? Şurayı bulabilirim. Tabanlar aynısı, üstleri toplarım. yedi ile dördü topladım. iki üzeri on bir. Ne ile toplarsam otuz altı elde ederim. iki üzeri kaç olur? yirmi beş olur. Ne ile toplarsam iki üzeri yirmi beş elde ederim diyorum. iki üzeri on sekiz. Aynen. Ne ile toplarsam iki üzeri kırk altı elde ederim. iki üzeri yirmi sekiz. Aynen. Şimdi bakıyorum buraya. Gitgide A'ya yaklaştım farkındaysanız. iki üzeri on sekiz elde etmek için iki üzeri altıyı neyle çarpmam gerekiyor? Yani üstleri neyle toplamam gerekiyor? iki üzeri on iki. Heh, şimdi A'ya geldim. A'ya geldim. A'yı ben iki üzeri on iki ile çarpmışım ve iki üzeri yirmi sekiz bulmuşum arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. ikinin kaçıncı kuvveti? yirmi sekizden on ikiye çıkartırsam iki üzeri on altı elde ederim. Yani direkt A'dan başlamıyorum. Direkt e, bilinen taraftan devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde de videomuz bitti. iki üzeri on altı, evet. Ee, İnşallah yardımcı olmuştur. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz.